Kadın değişime neden saçlarından başlar biliyor musunuz? Çünkü kadının en büyük devrimcisi saçlarıdır. Yeri gelir saçlarını çocuklarına süpürge eder. Yeri gelir eşine saçlarını sığınak eder. Yeri gelir canı sıkılır kendisini saçlarından eder. Ama kadın hiçbir zaman kadınlığından vazgeçmez. Yaşasın kadınlar ve saçları.
Hiçbir zaman o kadınlardan olamadım çünkü ben saçları değişince depresyona girenlerdenim. Ama yine de şey olabilir diye düşünüyorum. En basitinden kuaföre gidip bir bakım yaptırdığımızda bile biraz daha canlanmış hissediyorum. Ya da saçlarımız sürekli gördüğümüz bir yer. Sürekli gördüğümüz bir şey değişince her şey değişmiş gibi geliyor.
Çünkü bir kadın erkekler gibi cinsel organıyla sevmez, yüreğini koyar ortaya. Ve bir kadın sevdi mi saçlarını süpürge eder erkeğine. Ve bitti mi o ilişki, her telinde anısı olan saçlarından başlar önce değişme. Çünkü o süpürgeyi artık kaldırma zamanıdır. Ne diyorum ben? Ne diyorum?
Şimdi ben kaşımı değiştirsem, rujumu değiştirsem, küpemi, şuyumu, buyumu değiştirsem o kadar hemen anında belli olmaz. Ama saç değişimi direkt belli oluyor. Direkt ben değiştim havası veriyor. O yüzden direkt ben değiştim bak. O yüzden direkt saçlardan başlıyorum.
Aferin size kızlar. Saçınızı değiştirin, kıyafetinizi değiştirin, rujunuzu, rimelinizi değiştirin. Hatta kişiliğinizi bile değiştirin. Kendinizden hep bir parça ödün verin. Ama yakın çevrenizdeki asla laf söyletmeyin. Ya bıraksan onlar değişsin. Sen değiş.
Sırtından kalçalarına dek bir şelale gibi dökülüyor dediğin saçlarımı da kestim. Üzgünüm. Bir kadın gidişinin bileti olarak saçlarını kesermiş.